Koşuyorum, Koşuyorum doğduğumdan doğru. beri şark üzerindeki son yarım adada. Yolluyorlar, Yolluyorlar beni oraya, oraya, buraya. Bilgi istiyorlar Bilgi topluyorum. Kes diyorlar, kesiyorum. Antropoda çiftler, sığınaklar basıldı. basıldı. Devana zincircileri, Dev zincircileri topladı. Kara kökte başına sakte, iflüsü öldü. Onu, onu yap. yap, onu yapmıyorum. yap. Onu yapmıyorum. Yapmıyorum. Sonunda aslan diyorlar Madalyalar veriyorlar gizli gizli. Onların dediklerini niye yaptın dersen? Dediklerini niye önceleri yaptın? Öncekini bir huriyetten. Şimdi ise paşa keyfin öyle istiyorum. istiyor. Öyle Hiçbiri, Hiçbiri benim kadar görmüyor, Hiçbiri benim kadar benim. Yine de bir GB makine kadar güvendiler bana. bana. O kadar zahiri oldu. O kadar ki. zahiri oldu. Bütün çamaşırlarını bir bir serdiler önümde. Ama hata Ama ettiler? Hata evet atamadı. Son gün geldiğinde, o gün geldiğinde biz de oyunumuzu oynayacağız. oynayacağız. İki ters, İki bir, Çemberli taş. İşini bitirdin mi? Evet.